Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle yine şahane, çok şık bir model yapacağız. Örmesi çok kolay, görünüşü bayağı gösterişli bir model. Bu modeli yaparken Nako Elite Baby somon rengi bir ip kullanacağım. Şöyle kodunu da göstereyim. Şişlerim 3,5 numara, ilmek kat sayım 8 ve 8'in katları artı 2 ilmekten oluşacak. Ben biraz modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yapacağım. Biraz da lastik uygulaması yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben biraz modelimi anlatabileceğim kadar lastik uygulaması yaptım. Şimdi modelime geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok önemli destekler arkadaşlar. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Önümdeki iki ilmeğin yönleri sağa bakacak şekilde ikisine birden batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. İpi kendimden tarafa alıp 3 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2 ve 3. Böyle bir model arkadaşlar. Tekrar ipi karşı tarafa aldım. İlmeklerimin yönlerini sola doğru düzelttim. İkisine birden soldan batıp bir düz ilmek çıkardım. Şu ipimi şöyle alayım. Evet. Bir ilmek artırdım. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Önümdeki iki ilmeğin yönü sağa doğru bakacak şekilde ikisine birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Geri kalan 3 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 1, 2 ve 3. Kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Modelimi birinci sıra ön yüzde kurdum. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada önümde 3 tane düz ilmek var. Onları düz örüyorum. Geri kalan 5 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 8 ilmeğe tamamladım. Tekrar 3 tane düz ilmek var. Onları düz örüyorum. 2, 3. Geri kalan 5 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimi ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Modelimin ikinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 4 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Önümde bir tane düz ilmek var. Yanında da bir tane ters ilmek var. Bir tane arttırıp bu iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bu örgüyü sola doğru götüreceğiz arkadaşlar. İki tane ters kaldı. Onları ters örüyorum.
Tekrar 4 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Önümde bir düz ilmek ve bir ters ilmek var. Bir arttırıp ikisine birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. 2 tane ters ilmek var. Onları ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modelimi 3. sıra ön yüzde tamamladım. 4. sıra arka yüzde düz olanları düz, ters olanları ters olarak öreceğim. 2 tane düz örüyorum. 7 tane ters. Pardon, 6 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 2 tane düz, 6 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kenar ilmeğimi de aldım. Modelimi 4. sıra arka yüzde tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane düz öreceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buralarda hep arttırma yapıyoruz arkadaşlar, unutmayalım. Bir tane arttırdım. Önümdeki bir düz ilmekle yanındaki bir ters ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters ilmeğim var, onu ördüm. Tekrar 5 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane arttırıyorum. Bir düz ilmekle yanındaki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de aldım. Modeli 5. sıra ön yüzde tamamladım. 6. sıra arka yüzde ilk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir tane düz, 7 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane düz örüyorum. 7 tane ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Kenar ilmeğimi de aldım ve bu sıramı da bitirdim arkadaşlar. 7. sıra ön yüzdeyim. Hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane ilmek arttırdım. Bu iki ilmeğe birlikte batıyorum. Bir düz bir ters ilmeğe. Hemen ikisinden bir ilmek çıkarıyorum.
Tekrar 6 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir artırıyorum. Önümdeki düzle yanındaki terse birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz alıyorum. Modelimin 8. sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Modelim 8 sırada bir kendisini tekrar ediyor. Bu da son sırası ama çapraz olarak devam edecek. Çapraz olarak da kuracağız şimdi bu sıradan sonra. 8. sıra arka yüzde tüm ilmekleri ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli bir kez sola doğru kurmuş oldum. Şimdi ikinci modeli bu sola doğru giden örnekler sağa doğru gidecek arkadaşlar. İkinci modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ters olarak 3 tane ilmek örüyorum. 1, 2 ve 3. Önümde 2 tane ilmeğim var. Onların yönlerini sola doğru düzelttim. Ve ikisine birden soldan batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir arttırıyorum. Önümdeki iki tane ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Tekrar ipi kendimden tarafa aldım. 3 tane ters örüyorum. Önümdeki iki ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir arttırıyorum. Önümdeki iki kalan ilmeği de birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzü tamamladım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada düz olan ilmekleri düz olarak öreceğim. Ters olan ilmekleri de ters öreceğim. Ters olarak 1, 2, 3, 4 ve 5. Düz olarak 3 tane. 1, 2, 3. Ters olarak aldım. İkinci modelin ikinci sırası arka yüzü tamamladım. İkinci modelin üçüncü sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. Önümdeki bir ters ilmekle bu düz ilmeği birlikte alacağım. Yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırdım. 1, 2, 3 ve 4 ilmek ördüm. Tekrar 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir ters ilmekle bu düz ilmeğin yönlerini sola doğru değiştirdim. İkisine birden soldan batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırıyorum. Geri kalan 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeği düz ördüm. Kenar ilmeğimi de yine düz olarak aldım. Üçüncü sıra ön yüzü tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzde düz olan ilmekleri düz, ters olanları ters öreceğim.
İlk ilmekten sonra ters olarak 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ters ördüm. 2 tane düz örüyorum. 5. sıra ön yüzdeyim. İkinci modeldeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra bir tane ters örüyorum. Önümdeki bir tersle bu düz ilmeği sola doğru düzelttim ve ikisine birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir artırıyorum. Düz olarak 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmek ördüm. Tekrar bir tane ters ilmek ördüm. Önümde bir tane ters ilmeğim var ve bir tane de düz ilmeğim var. Yönlerini sola doğru düzeltiyorum. Ve ikisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırdım. Düz olarak 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. 5. sırayı ön yüzde tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim. İlmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. Ters olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bir de ters aldım. Modelimi 6. sıra arka yüzde tamamladım. 7. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters kaldı arkadaşlar. Onunla yanındaki düz ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Bir artırıyorum. Düz olarak 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane ilmek ördüm. Yine burada bir ters ilmeğim kaldı. Onunla yanındaki düz ilmeğin yönlerini sola doğru düzeltiyorum. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir arttırdım. Yine düz olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin 7. sıra ön yüzünü bitirdim. Ve son sırada tüm ilmekleri ters olarak örüp hemen geleceğim. Evet, modeli iki kez kurdum arkadaşlar. Çaprazlama. Bu tarafa doğru gidiyor bu gözenekler. Bunlar da bu tarafa doğru gidiyor modelimiz. Bu şekilde. Daha büyük bir parçada da böyle görünüyor.
Çok güzel, hızlı ilerleyen kolay bir model. Her şeyde uyar. Hırka, yelek, kazak ne isterseniz yapabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok güzel destekler ve YouTube'un bizi daha çok kişiye önerebilmesi için gerekli olan destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.